Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar, bugün Ayıcık oyundaki gizemlere bakacağız ve siz de bugün yanımdasınız. Bugün size gizemleri göstereceğim. İnşallah bu videoyu herkes izlerse eğer devamı da gelir arkadaşlar. Hemen başlayalım o zaman. İlk birinciden başlayalım. Arkadaşlar şu ifadeleri giriyorsunuz. Şimdi ilk mor ayı olması gerekiyor. Bir de sizde sarılma olması gerekiyor. Arkadaşlar şimdi ilk mora dönüşüyorsunuz. Sonra tam yere çakılacakken sarılmaya dönüşüyorsunuz. Bakın kağıt gibi olduk. Arkadaşlar sanki <laughs> baksanıza ayaklarımıza. Çok komik gözüküyor. Ama arkadaşlar bu ifade bitince geri dönüşüyorsunuz diye biliyorum. Yok yok arkadaşlar, hareket edince geri dönüşüyorsunuz. Evet. Arkadaşlar şimdi size diğer gizemimizi göstereyim. Hemen. Arkadaşlar diğer gizemimiz çölün yanındaki ev. Arkadaşlar bakın burada çöl var. Çölün yanında da böyle bir ev var. Hemen onun içine girin. Bunu bir tane gizemi iki kişiyle yapılıyor. Diğer gizemi ise bir kişiyle. Hemen buraya giriyorsunuz arkadaşlar. Fotoğraf modunuzu açıyorsunuz. Tıklayın. Arkadaşlar şimdi şurada 3 tane yumurta var. Bunların hepsi çölde. Ben size göstereceğim. Ama bazılarını biliyorum arkadaşlar ya, kusuruma bakmayın. Bir de burada bir tane ışık var. Bunu kimse bilmiyor. Bilmiyorum niye o da orada. Şimdi arkadaşlar devam ediyoruz. Bir de bu kapıya girin. Şöyle bir oda var. Hani var ya arkadaşlar, kaplumbağa köyünü yaptıktan sonra ne denir ona? Kaplumbağa köyünü yapıyorsunuz ve sonra bir tane konser alanı açılıyor. Hatta kaplumbağa köyündeki bir tane ayıcık da oraya gidip müzik veriyor. Hatta bir tane sandık da var orada. Hatta kaplumbağa diyor ki en havalı ayı kim diye diyor. Orada arkadaşlar hani arkada dans ediyorlar ya. Arkada dans ediyor. Hangisi havalı bulduğumuz ayı arkada dans ediyor. Ve biz şu an onun yanına gelebiliyoruz. Ama bu iki kişilik yapılıyor. Belki arkadaşımla size gösterebilirim. Ama şu an arkadaşım yok. O yüzden size başka bir gün gösteririm. Arkadaşlar çıktık ve hemen koca eve gidiyoruz. Koca evde bayağı bir gizem var. Size hepsini göstermem gerekiyor. Arkadaşlar en çok koca evde var. Niyeyse hemen giriyoruz. Ama arkadaşlar ya size bu arada oraya girmeden önce 2 dakika çöldekini ve buradakini de göstereyim. Ay. Arkadaşlar şimdi ilk önce buradaki çiçek ezdiğinizde ışık yapıyor. Yok bu değilmiş, diğeri herhalde. Bu. Arkadaşlar bayağı parlıyor. Ben böyle çöle girerken yanlışlıkla bunlara basmıştım ve birden parladılar. Bu herhalde, bu mu? Yok. Bu da değil. Herhalde karşıdaydı. Bu mu?
Bu da değil. Bu herhalde. Bu son. Yok, bu da değil. Nerede kaldı? Ne? Yok arkadaşlar, ben bulamadım. Ama kırmızı da vardı. Şimdi sırada buna giriyoruz. Koca eve. Hemen koca eve de girelim. Gidiyorum. Geldim. Şimdi ilk önce sizi bir üst kata çıkartacağım. Çünkü tüm gizemler üst katta diye görmüştüm. Hemen gidelim. Hemen gidiyoruz. Yok arkadaşlar, aşağı katta da bir tane var ama ben ilk size yukarı kattakileri göstermek istiyorum. Evet, yukarı daha hızlı çıkabileceğiz. Woohoo! Şimdi ilk önce ay ben bunu öldürmek istiyorum. Bunlar çok <gasps> ay nasıl canıma şey yaptı ya. Sizi yaramazlar. Hemen gidelim. Banyoda bayağı bir işimiz var. Bana hiç bulaşmayın arkadaşlar. Ben sizin arkadaşınızım. Sizi kim koyduysa oraya zaten. Sinirlendirmeyin beni. Çok sinirlendirdiniz ha. Arkadaşlar şimdi banyo neden geldik derseniz. Ay şuradan göbek saldırısı yapıp bunu çekelim. Arkadaşlar bu arada bu benim tabletimin mesajlarından geliyor. O yüzden kusuruma bakmayın. Hemen şuraya çıkalım. Yani niye böyle çay karıştırma geliyor ben de anlamıyorum. Arkadaşlar burada bayağı bir gizem var. Gerçekten size söylemem gerekiyor. İlk önce şu aynanın önüne gidin. Arkadaşlar şu aynanın önünde bak şimdi şuraya çıkın. Bakın arkadaşlar şurada bir tane peçete var. Bir tane kurabiye var. Şimdi gerçek mi bakıyoruz. Evet yok. 3 tane var, yanında hiç kurabiye yok. Şimdi bir tane daha gizem var. Neredeydi o ya? Neredeydi? Hangisiydi o? Unuttum ya. Bundan başka yoktu herhalde diye hatırlıyorum. Şimdi şuradan göbek saldırısı yapın. Arkadaşlar ya göbek saldırısı yapmayı bilmeyenler de direkt şöyle yapabilir diye yapmıştım ben. Arkadaşlar geldik, şimdi sizlerle birlikte ninja kaplumbağaları bulacağız. Arkadaşlar ninja kaplumbağalar gizli bir yere saklanmış. Saklamışlar. Arkadaşlar ben de diyorum ki burası niye böyle boş? Bakın. Bakın arkadaşlar şurada kara bir şey olacak. Bak gördünüz mü? Hemen içeri giriyoruz. Hop. Uluk. <laughs> Arkadaşlar yukarı çıktığımızda bir sürü ninja kaplumbağa olacak. Bakın geliyorlar. Arkadaşlar bir sürü ninja kaplumbağalar var. Baksanıza. Arkadaşlar ben hemen bir kapak fotoğrafı alıp geliyorum. 2 dakika kapak fotoğrafı da aldım. Ay şunlara bakın. Ay öldürüyorlar. Arkadaşlar burada ninja kaplumbağalar ne alaka? Ay ay öldürecekler. Arkadaşlar aa öldü. Nasıl öldüm? Daha 2 gizemim daha vardı.
Neyse onu da diğer videoda yaparım artık. Arkadaşlar yemin ederim öyle bir saldırıyorlar ki da arkadaşlar da video çekmeden önce girdim. Hiçbir şey olmadı. Hepsini saldırdım ama yani niye olmadı bilmiyorum. Tepemden geliyorlar ya. Ay sinirlerim bozuldu. Şimdi hemen çöle gidelim. Şöyle bir sürü gizemimiz var. Ben sana küstüm. Sen git bakayım gözümün önünden. Çok küstüm arkadaşlar buna ya. Çok az dakika veriyor. Arkadaşlar yumurta, ben burada bir tane yumurta görmüştüm. Şimdi buraya girin. Bakın burada bir tane yumurta var. Hemen fotoğrafı açın. Arkadaşlar benim bakma şeklime bakar mısınız? Bakın burada bir tane yumurta var. Hemen geri gidelim. Arkadaşlar orada bir tane yumurta var gördüğünüz gibi. Arkadaşlar başka nereye gizemimiz vardı unuttum. Başka arkadaşlar bir de şey vardı. Hiç hatırlamıyorum ama neydi o ya? Hiç hatırlayamadım. Arkadaşlar bir de Kar Vadisi'ndeki bir gizem vardı. Hemen size onu götürüyorum. Niye kafamı çarpıyorsun? Arkadaşlar hemen gidiyorum. Arkadaşlar bu arada bak biz çark çeviremiyoruz. Niye çeviremiyoruz acaba? Bir de şu Kar Vadisi'nde bir gizem vardı. Arkadaşlar bunun içinde ne var bak ben de ilk başta çok merak ediyordum. Ama bak birazcık gözüküyor. Bakın şuradan göbek sahası yaparım. Bu koca evdeki şey elimize alabiliyoruz. Bu koca evdeki bisküvi mi? Bizim ayı bisküvisi. Niye döndüremiyorum? Döndü. Dön. Bakın arkadaşlar durun fotoğrafa gireyim. İşte bu koca evde de vardı bu. Bu normal bisküvi. Ama yani niye koymuşlar acaba? Ben de onu bilmiyorum. Şimdi arkadaşlar bir gizem daha var. Buradan nereye girebiliyorduk? Ha, girdim. Şimdi arkadaşlar burada Şika var. Niye acaba burada Şika var arkadaşlar? Baksanıza. Kovandaki büyük hali. Böyle bir gizem daha var. Hemen gidelim. Arkadaşlar bir tane daha gizem var. Şöyle. Heh, burada. Arkadaşlar burada bir tane top var. Bunu bilmiyorum. Ama bu ne? Ha, bu dışarı. Şuradan şöyle batsana sen de. Heh. Arkadaşlar onun altında bir tane delik var. Bakın. Burada bizim mor kardeşimiz, kovandaki mor kardeşimizin evi var. Hemen okuyalım.
Mor bal tarifi işe yarıyor gibi görünüyor ama ayılar üzerinde değil. Biraz biraz işim uyurken verdim. Uyandığında hala huzurluydu ama görünüşe göre bazı şeyleri hatırlamakta zorlanıyor. Daha fazla test gerekli. Acaba bizden mi kastediyor ya? Bir daha okuyalım. Mor bal üzerindeki tekrarlanan deneyler kürkümün yavaşça mora dönüşmesine neden oluyor. Ayılar hiçbir şeyden şüphelenmesin diye yakında ayı köyünden ayrılacağım. Ben böyle şeyler var. Ben de hiç bilmiyorum gerçekten. Bakın bir de burada mor var. Arkadaşlar bir de koca evde hem şey var. Burada niye böyle hapis var bir de ya? Çok şaşırdım gerçekten. Arkadaşlar bir de şey var. Ne diyeceğimi unuttum. Koca evde en son koca ev diyordum. Evet arkadaşlar koca evde hem mor ayı hem mor bal var hem de turuncu bal var. Bir de profesörün hain olduğunu söylüyor herkes. Acaba öyle mi? Ben de bilmiyorum arkadaşlar. Hemen diğer gizemlerimi de göstereyim. Arkadaşlar bu arada buradan gidiyorsunuz ve buraya götürüyor sizi. Niye böyle oluyor anlamadım. Arkadaşlar hani az önce suya gittik ya, bakın bunun girişi buradamış. Burada bir tane sandık var. Arkadaşlar bir de bu gizem değil ama yine de size göstereyim. Şurada bir tane şey var. Taş var. Bunu böyle yapıyorsunuz. Arkadaşlar buradaki çizdiklerin yani ne anlama geldiğini sorarsanız bu bizim ayaklarımızı hizasında falan diyor herhalde diye düşünüyorum. Hemen arkadaşlar kanalıma abone olmayı, videoya like atmayı unutmayın. Başka hangi videolar gelsin, görüşürüz.